Efendim merhabalar. Bugün sizlerle beraber daha önceden kanalda hiç konuşmadığım bir konu üzerine konuşacağım. O da Wattpad konusu. Wattpad denilen mecranın, platformun veya kendi içindeki sözde estetiğinin üzerine detaylı bir değerlendirme yapacağım. Bu mecrayı savunan insanların argümanları üzerine konuşacağım ve bununla beraber Wattpad kitaplarının neden gerçekten kötü olduğunu anlatacağım. Çünkü bir şey kötü dediğiniz zaman genelde ön yargılı olarak algılanıyorsunuz. Okudun mu da kötü diyorsun, baktın mı da kötü diyorsun. İşte bu konuları detaylıca aydınlığa kavuşturacağız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden konuya geçelim. Şimdi öncelikle Wattpad ilk duyuşta oldukça mantıklı bir fikir. İlk ortaya çıkışına baktığımız zaman aslında bir hikaye paylaşma platformundan ziyade bir tretman paylaşma platformu. Yani bu ne demek? Siz bir roman yazacaksınız ve o romanı yazıp yazmamaya karar veremiyorsunuz. Aklınıza bir fikir var. Siz bu platform aracılığıyla yazmayı planladığınız şeyin kısa bir tretmanını yayınlıyorsunuz ve okuyucular size fikir belirtiyor. Aslında ilk çıkış fikri bu yönde. Ondan sonra bu bir hikaye paylaşma platformuna dönüyor ve bundan sonra inanılmaz bir yayın piyasası oluşturmaya başlıyor. Dünyada ve Türkiye'de tabii ki de. Yaygın bir algı var işte Wattpad aslında çok güzel bir uygulama ama Türkiye'de biz bunu suistimal ediyoruz gibi. Hayır, Türkiye'de neyse aşağı yukarı yurt dışında da bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde ilerliyor ve bu bir sosyal medya mecrası olarak varlığını sürdürüyor. Hem de daha önceden sürdürmüş. Bunların altını çizelim ki ilerleyen zamanlarda konuştuğumuz konularda hatlar karışmasın. Ben çok iyi hatırlıyorum. Henüz 14-15 yaşındaydım galiba. Arkadaşlarımın elinde böyle güzel güzel farklı farklı kapaklı kitaplar gördüğümde bir dönem bir heves etmiştim. Ondan sonra bir şeyler oldu ve ben hiç elime sürmedim. Ama çok da böyle büyük bir nefretim, bir ön yargım, cartım curtum yoktu. Zaten benim ilgilendiğim alanlar çok başkaydı. Hala da öyle. Okuma yaptığım alanlarla çok çakışan şeyler değil bunlar. Sosyal medyaya girdikten sonra aslında gözüme batmaya başladı iyiden iyiye. Çünkü içerik ürettiğim alana baktığım zaman %80'i neredeyse bu tarz kitaplar üzerine üretilmiş içerikler oluşturuyor ve geçmiş zamanlarda kitapçıda çalıştığım bir dönem de olmuştu. Bir de orada deneyimlemiştim. Müthiş bir çılgınlık. Yani öyle böyle değil. Sabah 8'de dükkanı açıyorum. Sabah 9.30'da bir grup işte liseli genç kız arkadaşımız dükkana geliyor ve diyor şu kitap çıktı mı? Diyorum hayır. Ama çıktı diyor, internette çıktığı yazıyor. Diyorum sipariş etmişizdir, gelir. Ne zaman gelir? Şu zaman gelir aşağı yukarı ve gün içinde 2-3 defa uğruyorlardı. Şu kitap çıktı mı çıktı mı gibisinden. Müthiş bir çılgınlık. Yani hiçbir edebi esere böyle bir coşku hissetmedim şimdiye kadar. Ve o zamanlarda bir açıp bakmıştım ne yazıyor bunun içinde ve dehşete kapıldım. Berbattı her şey. Şimdi dilerseniz ilk başta ben şey yapmak istiyorum. Bu videoyu niye çekiyorum ben? Bu videoyu çekmemin sebebi pek de Wattpad'in çok kötü bir şey olduğunu halka anlatmak gibi bir şey değil. Zaten herkesin aklı var ve herkes neyi kötü bulup neyi kötü bulmayacağını başkalarından daha iyi biliyor. Benim yapmak istediğim şey şu. Bu kitapları kötü dememizin, bu kitaplara kötü denmesinin, çöp denmesinin bir takım haklı gerekçeleri var. Bunları tartışmak istiyorum ve bu gerekçeler büyük çoğunlukla öznel veya sadece bizi ilgilendiren yorumlar değil. Gerçekten genellenebilir ve uzun vadede probleme yol açacak durumlar olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden böyle bir video çekiyorum. Bu Wattpad okuyan, ve savunan arkadaşların argümanlarına geçelim istiyorum. Çünkü evet, Wattpad bize hep böyle şeye çağrıştırıyor. 14-15 yaşındaki çocuklar okuyor bunları. Hayır. 20 yaşını geçmiş insanlar okuyor. 40 yaşındaki insanlar okuyor. 30 yaşındaki insanlar okuyor. Yani hatta hiç unutmuyorum. Çalıştığım kitapçıya düzenli olarak gelen 40'lı yaşlarında bir abi vardı ve bütün o kitapları avcunun içi gibi biliyordu. Ne okuduğu hakkında hiçbir fikri yoktu. İyi bir şey okuduğunu düşünüyordu. Benim sosyal medyada işte orada burada gördüğüm argümanın en yaygını, ya işte bütün platformu kötü diyorsunuz ama içinde kaliteli olanlar da var. Onları niye es geçiyorsunuz? İşte az okunanlara ben bakıyorum vesaire gibisinden. Aslında şöyle bir yaklaşımım var bu konuda. Her sosyal medya platformunun kendi içinde bir algoritması vardır. Yani o sosyal medya platformunda neyin tüketilip neyin tüketilmeyeceği o algoritmaya bağlıdır. Yani sizin Wattpad deyince aklınıza sadece o tuhaf tuhaf kurgular ve <laughs> fantezilerden başka hiçbir şey olmayan metinlerin gelmesinin nedeni o platformun bunu böyle yapmak istemesi. Platformlar tüketicilere göre, genel tüketiciye göre şekillenir. Tüketiciler platforma müdahale edemezler. Yani biz bir platformu çöp hale getiremeyiz. O platform buna izin vermiştir ve dolayısıyla Wattpad kötüdür genellemesi çok da yanlış bir genelleme değil. Ama benim bahsettiğim veya birçok insanın bahsettiği Wattpad muhabbeti o ayardaki kitapları atıf yapıyor şeklinde algılanabilir. Bir de gördüğüm şeylerden biri işte okuduğum metinlerin, okuduğum kitapların illa edebi mi olması gerekiyor? Çok net bir cevap vereyim. Evet arkadaşlar. Çünkü siz bir kurgu metin yazıyorsunuz, öyküleyici bir metin yazıyorsunuz, bir öykü anlatıyorsunuz, hikaye anlatıyorsunuz ve edebi değer taşımak zorunda. Peki bu edebi değer dediğimiz şey ne? Bilinç akışı tekniği kullanmak, üst kurmaca kullanmak, efendime söyleyeyim betimlemeleri böyle ardı ardına yığmak, noktasız virgülsüz paragraf, o demek değil. Sizin edebi dediğiniz şey aslında hikaye anlatmanın temel gereksinimlerini karşılaması anlamına geliyor. Bu kadar basit. Yani sanatsallıkla edebi nitelik birbirinden farklı şeyler. Edebi nitelik dediğimiz şey dünyadaki bütün sanat akımlarını, sanat devrelerini, yazılmış her şeyi içine kapsayan bir genel sıfattır. Homeros'un İlyada destanı da edebi metindir ve edebi nitelik taşır. James Joyce'un Ulysses'i de edebi nitelik taşır. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi de edebi nitelik taşır. Bu bir şeyi bir şeyden ayırmak için kullanılan bir ayrım sıfatı değil. Edebi nitelik taşımıyor demek ben bir kurgu metin yazmıyorum. Günün sonunda kurgu metin ve edebiyatın temel gereksinimlerini karşılaması gerekiyor. Ne bunlar? İşte anlatım, üslup, dil. Bunlar en temel şartlar ve bunları karşılamayan şeye okunmaya değmez. Yani bir yazılı anlatının içinde, bir öykünün içinde, bir hikayenin içinde eğer dil yoksa, gerekli şartları karşılayamıyorsa o okunmaya değmezdir. Edebi niteliği yoktur. Aslında konu bu kadar basit. Ve benim gördüğüm bence en problemli olan şey, birçok insan okuma alışkanlığını bu kitaplarla kazanıyor. Bence bu o kadar iyi bir şey değil. Demin de söylediğim gibi dilin temel gereksinimlerini karşılamıyor arkadaşlar. Yani siz okumaya veya bir arkadaşınızın kardeşi, sizin kardeşiniz, çocuğunuz okumaya bu kitaplarla başladığı zaman bir dili yanlış öğrenmeye başlıyor. Çünkü unutmayın, Belli yaşlarda deneyimlediğimiz şeyler bizim gerçekliğimiz haline geliyor. Bizim bildiklerimiz haline geliyor ve bunları aşmak ilerleyen yaşlarda çok çok zor oluyor. Yani bir şeyi yanlış öğrenmiş oluyoruz. Bunun da örneklerini birazdan bir metin üzerinden vereceğim zaten. Wattpad'i sevmeyen insan veya ben çok mu yanlış yapıyorum? Yani ön yargılı mı yaklaşıyorum veya ne bileyim gerçekten bu insanlar boşuna mı emek veriyor? Bu insanlar işte emeklerin, biz onlara haksızlık mı yapıyoruz? Hayır. Neden haksızlık yapmıyoruz? O insanlar emeklerinin karşılığını, yazarlardan bahsediyorum, misliyle misliyle alıyorlar. Bu alanda içerik üreten arkadaşlar da emeklerinin karşılığını misliyle misliyle alıyorlar. Yani onlar bir şey yapabildi, bir şey yaptı diye biz onlara biat etmek ve biz onları sonsuz sevgiyle yaklaşmak zorunda değiliz. Zaten bizim derdimiz onlar da değil. Bu şeylerin yazılmasında bir problem yok. Herkes her şeyi yazabilir. Günün sonunda karşılaştığımız problem şu. Bu kitaplar neden çok fazla satılıyor? Neden çok fazla basılıyor? Yayın evleri genç yazarlardan neden Wattpad'de kitap yazmasını talep ediyor? Günün sonunda aslında ilgilenmemiz gereken ve perspektifimizi kaydırmamız gereken problem bu. Çünkü bu insanlar havadan yazmıyor, içinden geldikleri için yazmıyor. Bu bir meslek en nihayetinde ve bu işten gelir elde ediyorlar. Ve bunun yapmaya devam niye etmesinler zaten? Yani sonuçta gelir elde edebildikleri bir işi var. O işi neden bıraksınlar? Burada şu karşımıza çıkıyor. Evet, genel okur kitlesi diyebiliriz, başka bir şey diyebiliriz ama ben günümüz çağında en azından tüketiciye entegre çalışan bir piyasa olduğu düşüncesinde değilim. Neyin reklamını yaparsanız o satılır. Neyi birilerinin gözüne sokarsanız ona maruz kalırız ve o satılır. Hatta bizim şu anda oturup Wattpad konuşmamız bile bunun bir göstergesi diyebilirim. Yani ben suçu hiçbir zaman yazarında, okurunda aramıyorum. Yazar yazar ve okur da okur. Aslında bu durum bu kadar basit. Bu insanların bu pratikleri edebiyatı derinden etkileyen, kanayan bir yara da değildir. Sonuçta bu insanlar, bunları yazan insanlar zaten belli başlı metinleri okuyamamış, belli başlı metinlere hiç girmemiş ve edebiyatın belli başlı taraflarından uzak durmuş insanlar oluyor. Bu benim veya başka birinin eleştirebileceği bir şey zaten değil. Sıkıntı şu. Küçük yaşlardaki arkadaşlarımız edebiyatla aslında bu metinlerle tanışıyorlar ve bu metinlerle beraber edebiyatın ifade alanını deneyimliyorlar ve aslında bu bakış açısı o bizim pratiğimize dönüyor. Hemen bir örnek vereyim. Bir kitap öneriyorum ben bir içerik üreticisi olarak ve geri dönütler şu oluyor. Abi kitap çok sıkıcıydı. Aslında önerdiğim kitap işte Apollo'sun Cam Kenti. Aslında çok sıkıcı bir kitap değil. Yani diğer benzerlerine göre baktığım zaman gayet akıcı, içinde çeşitli polisiye hikayelerin olduğu ve kurgunun birazcık daha hızlı ilerlediği bir metin. Yani oturup da işte Hafız Divan önermiyorum veya Hafız Divan okuyan biri sıkılınca şey demiyorum. Ha bundan nasıl sıkılırsın, çok akıcıdır falan demiyorum. Gerçekten akıcı kabul ettiğim kitapları karşı böyle geri dönüt gelmesi beni düşündürüyor. Yani bu kitapların neyi var? Ve dönüp baktığım zaman, karşılaştırdığım zaman herhangi bir Wattpad kitabıyla şöyle bir farka gidiyorum. Aslında bu Wattpad kitaplarının okura yaptığı şey şu. Okura düşünme fırsatı bırakmıyorlar. Her şeyin en detayı.
Her şeyin en en ince detayı yazara bağlı. Yani yazar, okur ve metin ilişkisinin yanında yazar ve okur ilişkisi var. Ortada bir metin yok. Yazar anlatıyor ve okur sadece yazarın anlattığını biliyor. Kendisi bir şey türetmek istemiyor, türetmiyor. Ve bu üşengeçlik bizim okuma pratiklerimizi derinden derinden etkilemeye başlıyor. Ve uzun vadede aslında başka türde kurgu metin tüketememeye başlıyoruz. Şöyle bir durum da var işte, ben hem Wattpad okuyorum hem Tutunamayanlar okuyorum, hem Wattpad okuyorum hem o kadar şey işte Umberto Eco okuyorum, hem Wattpad okuyorum hem Borges okuyorum falan. Bir insan hem Wattpad'den hem de herhangi bir Oğuz Atay romanından aynı derecede, aynı şekilde zevk alamaz arkadaşlar. Çünkü ikisinin vaat ettiği şeyler çok başka. Bu şu anlama geliyor. Ben hem aşırı lineer ilerleyen, çok akıcı, bana hiç düşünme fırsatı vermeyen, akıl yürütme fırsatı vermeyen, beni yormayan metinleri okuyorum. Hem de beni yoran, lineer ilerlemeyen, kendi içinde bir kurgusu olan ve benim çözümlemem gereken bir kurgu matematiğine sahip metinleri okumayı tercih ediyorum. Yani bu da bana çok çelişkili geliyor. Son olarak da şu farkı da koymak istiyorum. Herhangi bir bestseller metinle Wattpad'i birbirine karıştırmak doğru değil. Bestseller metin dediğimiz metinler nedir? Toplumun geneline hitap edebilen, zaten adından anlaşılacağı gibi çok satması için yazılmış ve toplumun hem üst hem alt hem orta, memur, burjuva kesimine eşit derecede hitap eden metinlere deniyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Stephen King bir bestseller yazardır. Agatha Christie bir bestseller yazardır. Edgar Allan Poe'nun bazı metinleri bestseller metinlerdir. İşte Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi bestseller metindir. Harry Potter aynı şekilde. Efendime söyleyeyim, Taht Oyunları serisi bu şekildedir. Dune serisi bu şekildedir. Isaac Asimov'un Vakıf serisi de bu şekildedir. Yani bestseller ile Wattpad'i kıyaslamayın arkadaşlar. Bestseller tarafında gayet de gayet de kaliteli metinler var. Ayrıca birçok yazar, örneğin Murakami gibi, örneğin Tolkien gibi, örneğin Yaşar Kemal gibi hem bestseller hem de edebiyat sanatı çerçevesinde nefes alabilir metinler ortaya koyarlar. Yani demem şu ki Wattpad başka bir şey. Wattpad sevmeyenlere antitez getirilen o bestseller metinler başka şeyler. İşte şey muhabbeti vardır. Tolkien de döneminin Wattpad'i değil miydi falan? Değildi aslında. Çünkü Tolkien yaptığı işi biliyordu. Ne yaptığını veya ne bileyim Edgar Allan Poe da yaptığı işi biliyordu. Agatha Christie de, Sir Arthur Conan Doyle da. Bu insanlar şey değildi. Ben bir metin yazayım ama hiç özgün bir şey olmasın. Üzerine hiç düşünmeyeyim. Sadece daha önceden yapılmış ve tutmuş şeylerin aynısını oturayım bir daha yazayım. Paraları cukkalayayım. İşte yoluma bakayım tarzında yazılmış metinler değildi. Birazdan daha detaylı konuşuruz zaten işin muhteva tarafına girdiğimiz zaman. Hatta hiç vakit kaybetmeden şöyle bir metin açacağım önüme. Hangi metin olduğunu, hangi yazarın yazdığını falan filan söylemek istemiyorum. Hem reklam olmaması açısından hem de amacım gerçekten bir yazarın yazdığı metne saygısızlık yapmak veya bir okur kitlesini karşıma almak falan değil. Ben işin tamamıyla temellendirmesine gitmek istiyorum. O yüzden bence hangi yazarın yazdığında, kendi kitabın olduğunun pek bir önemi yok. Ufak bir okuyayım. Yağmurun altında ıslanarak yürümeye devam etti.
Saçları fırtınanın şiddetiyle ensesine yapışmış, yağmur damlaları bedenini esir almıştı. Yaralanmıştı ama asıl yarayı henüz almadığını biliyordu. İçinde yüzeye çıkmaya hevesli volkanik bir enerji vardı. Gözlerinde ışığı mutlak hakimiyeti seyrediyordu. Ateş ve ışık krallığının gücünü aldığı ateş yıldızı yıllar sonra ilk kez bugün gökyüzünde görünecek ve birçoğunun kaderini çizecekti. Bu düşünce adamın adımlarının titremesine neden oldu. Şimdi ilk bakışta okey, ne var burada diyoruz ama birazcık işin derinine inelim. Yani birazcık böyle cümle, sentaks yapısını şey yapalım, inceleyelim. Yağmurun altında ıslanarak yürümeye devam etti. Yağmurun altında yürürken zaten ıslanırsın. Yani bunu ekstra belirtmek o şey dediğim işte. Okurun düşünmesine fırsat vermemek mevzusu. Yağmurun altında ıslanarak. Yani yağmurun altında yürürken aslında ıslanmama gibi bir şansı vardı da bilerek mi ıslanıyordu gibi bir sonuca çıkıyor. Bunlar aslında şey değil, benim çok çok detaya inmemin bir sonucu değil. Herhangi bir yayın evinin herhangi bir editörü eline gelmiş bir metne böyle yaklaşıyor arkadaşlar günün sonunda. Yani öyle bakıyor. Mesela şey olayı vardır meşhur. Merdivenden yukarı çıktım ya da merdivenden aşağı indim. Hani bunlar da problemli cümlelerdir. Merdivenden yukarı çıkamazsın. Merdivenden çıkarsın. Ya da merdivenden aşağı inemezsin. Merdivenden inersin. Hani bu hastalıklı betimlemeler diyeyim ya da toksik betimlemeler metin boyunca ilerlediği zaman metni boğmaya başlar. Ve okunması oldukça zor bir hale gelir. Bilmiyorum. Bu yalnız benim pimpirikli olmam değil. Yani herhangi bir yayın evinin herhangi bir editörü de zaten böyle yaklaşıyor bir metne büyük çoğunlukla. Bir şu ufacık bir paragrafta gördüğüm diğer kritik hata şu. Bir anlatıcı bakış açısı karmaşası var. Şimdi yağmurun altında ıslanarak yürümeye devam etti. Saçları fırtınanın şiddetiyle ensesine yapışmış, yağmur damlaları bedenini esir almıştı. Şimdi burada tipik bir hepimizin bildiği şekliyle bir gözlemci anlatıcı aslında örneği görüyoruz. Önceki paragrafa baktığımız zaman, ilk yani paragrafa, tarihin arta kalanları, yıkımın öncüleri, yeniden doğuşun ortaklarının adına çizileceği o gün gelmişti. Yani buradaki anlatıcımız tabiri caizse bir ilahi anlatıcı. Yani her şeyi bilen, her şey hakkında fikri olabilen, her şeyin gerçeğini bilebilen ve önemli olan hikayenin ne olduğunu da bilen. Yani hikaye hakkında hiçbir fikri olmayan değil. Çünkü ilahi anlatıcı dediğimiz şey bu. Ve burada yer yer yazar karakter ve bakış açısını birbirinden ayıramayıp bakış açısıyla anlatıcıyı birbirine bulamaç edip oldukça cümle cümle karışan bir hale getiriyor. Yani bir yerde her şeyi bilen bir anlatıcıdan bahsediyoruz. Her şeyden kadir, karakterlerin kafalarına girebilen bir anlatıcıdan bahsediyoruz. Bazı yerlerde de hiçbir karakter hakkında bir fikri olmayan, tamamıyla dışarıdan gözlemleyen bir anlatıcı karşımıza çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi postmodern ve modernist metinlerde de aynı durum yok mu? Çoklu anlatıcı başka bir şey.
Yani aklı başında hiçbir metin oturup da bir paragrafta her şeyi bilen bir anlatıcı, ikinci paragrafta sadece bir karakterin hayatını bilen bir anlatıcı, diğer paragrafta başka böyle bir şey yapmaz. Bu metni boğmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Yani bunun postmodernizmle, modernizmle hiçbir alakası yok. Ufak tefek dil hataları diyecektim ki ufak tefeğin de dışında dil hataları var. Örnek olarak akkor bulutlar geriye çekildi. Yanardağın içindeki volkan kaynamaya devam ederken savaşın kalıntıları ateş ve ışık krallığının kayaçların üzerinde birikiyordu. Şimdi çok basit bir sözlük araştırması yapalım. Volkan ne demek? Bakın efendim, TDK'ya göre volkanın eş anlamlısı yanardağ zaten. Yer kabuğunun yapı gereci olan ve doğada büyük yer tutan bir ya da birkaç mineralden oluşmuş kütle. Yani kayaç dediğimiz şey yeryüzü demek değil. Doğrudan. Yani bu arkadaşımız burada yeryüzü olarak kullanmış. Yanardağın içinde kaynayan volkan. Volkan zaten yanardağ demek. Yani dediğim şey bunlar ilk bakışta çok önemli değilmiş gibi duruyor ama arkadaşlar bu tarz ufak tefek hatalar birikiyor birikiyor ve romanın kemiğini çürütmeye başlıyor. Ve bunun dışındaki bence en büyük hataları editörle çalışmıyor olmaları Wattpad yazarlarının. Birkaç defa yayında bakmıştım ve şok oldum. Yani nasıl olur da 30 baskıyı geçmiş bir metinde hala temel D ve D ayrımları, soru eki ayrımları, işte ki bağlacının ayrımı düzenlenmez. Ya bu inanılmaz bir şey. Akıl alır gibi değil. Ya düşünün, bu kitap binlerce satmış. Binlerce insanın kitaplığında duruyor ve içinde temel bağlaç hataları var. Ve bunlar düzeltilmemiş. Yani bir diğer baskıyla beraber normalde yayın evleri her baskıya girecekken, bir kitabın her baskısına girecekken bir şey yapar. Kontrol eder kitabı. Bazı kitapların hatta ön sözünde şey görürsünüz. İşte şu baskıya ön söz, bu baskıya ön söz şeklinde görürsünüz. Bunun sebebi tabii ki de ilk bakışta direkt kusursuz yayınlayamayabilirsiniz kitabı. Onu düzeltebilin diye. Ya bakıyorum son baskısına baktım kitabın. Son baskısında da var aynı hata. Yani ne yazar, ne editör, ne redakteci, ne yayın evi sahibi, ne müdürü, ne genel yayın yönetmeni, ne okur. Kimsenin bir problemi yok bu dil kurallarıyla. Ve bir diğeri de en sıkıntı gördüğüm, Türkçenin en temel kurallarından biri olan özne ve yüklem kuralı beni benden alıyor. Yani gerçekten özne ile yüklemin yerini her değiştirdiğiniz zaman Shakespeare olmuyorsunuz. Veya özne ile yüklemin yerini her değiştirdiğiniz zaman şiirsel bir dil kullanmış olmuyorsunuz. O özne ile yüklemin yeri mantıklı durumlarda yer değişmesi gerekiyor. Yani bir diyaloğun ortasında mesela diyalog gidiyor. İşte A karakteri şöyle yaptı ve böyle dedi. B karakteri şöyle yaptı ve böyle dedi. En sonunda anlamsız bir yerde şöyle bir şey karşılaşıyorsunuz. Böyle demişti A karakteri sevdiği kadına. Yani Diyalog kuruyordun, sahne kuruyordun. Bir anda ne değişti de Shakespeare taklidi yapmaya başladın gibi gibi. Bu kadarcık hatalar bile bu kitapların neden çöp olduğunu gayet iyi açıklıyor. Daha fazla bence konuşmaya bile gerek yok ama birçok arkadaşımız diyor ya, bir kitaba çöp denmez. Denir. Yani böyle bir kitaba çöp denir. Çünkü bu kitap okuruna çöp muamelesi yapıyor. Yani yanardağın içinde şey yapan kaynayan volkan muhabbeti veya ne bileyim temel bağlaç hataları, sentaks hataları, metinde ritim yok, hiçbir şey yok, ruh yok. Karakterizasyon desen hepsinde iki tane karakter var. Yani 2000, 3000, 5000 yıl önceki destan formundaki iki tane bir zıtlık şeyini alıyorlar, yapısını alıyorlar. İyi karakter, kötü karakter. İyi ile kötünün mücadelesi. Bu sefer diyor ki ben grileri de işledim. Bu sefer de beyaza yakın gri ile siyaha yakın gri'nin mücadelesi. Yani o aslında grilerin olduğu hikayeler içinde karşıtlıklarla oluşturulmuş bir mücadelenin veya karşıtlıklarla oluşturulmuş bir romantik çekimin barınmadığı hikayeler oluyor günün sonunda. Yani siz kalkıp da günahkar olan ama aslında yaptığı şeylerden pişman olan bir adamla günahkar olmayan ama yaptığı şeylerden de pişman olmayan bir adamı karşı karşıya geçirdiğiniz zaman bu griler olmuyor. Bu da aslında iyi ve kötünün mücadelesi oluyor. Yani iyi ve kötü gibi kavramlar edebiyat içinde, en azından metin içinde değerlendiriliyor. Yani sizin ahlaki normlarınıza göre değerlendirilmez. Örnek olarak anti kahraman dediğimiz şey insanlara yardım eden ama yardım etmek için de her şeyi yapan insan demek değildir. Veya ne bileyim insanlara zarar veren ama kötü olmayan demek falan değildir. Anti kahraman iyi ve kötü özellikleri barındırmayan karakterdir. Yani örnek olarak mitolojilerdeki karşıt kahramanlar, örneğin Loki gibi, örneğin Hades gibi, Ares gibi, Erlik gibi, bunlar anti kahraman olmazlar. Bunlar karşıttırlar. İyi ve kötüyü içinde barındırırlar. Anti kahramanlar sadece o toplumun bir bireyidir ve öyle davranır. Öyle davrandığı için öyledir. Kendi içinde başka dertleri vardır vesaire gibi gibi. Buradan da ufak bir bilgi vermiş olayım. Yığılmış betimlemeler, işte temel Türkçeden azade bir dil. İçinde edebiyat dilini geçtim. Gerçekten iletişim Türkçesinde bile bir aksaklık, problem olan bir metin dili. Efendime söyleyeyim saçma sapan yerlere konuşlandırılmış noktalama işaretleri. Bazen noktalama işaretinden sonra koyulmamış boşluklar. Yani evet, bunlar matbu kitapların içinde benim yakaladığım, bulduğum ve yayında bulduğum hatalar. Yani hiç hayatımda bakmadığım bir kitapta şey yaptığım hatalar. Ha, buradan şunu da söylemek istiyorum. Ben burada hiçbir alanın okuruna, tüketicisine falan bir şey demiyorum. Veya yazarına da bir şey demiyorum. Neden bir şey demiyorum? Kendi yaptığı işe saygı duymayan, zaten saygı duymadığını bas bas bağıran birine sen niye kendi yaptığın işe saygı duymuyorsun serzenişinde bulunmak çok da gerekli bir şey değil. Ben sadece Wattpad edebiyatı, Wattpad kitaplarının ve buna benzer kitapların, illa Wattpad'de yayınlanmak da zorunda değil, buna benzer kitapların neden çöp olduğunu tartışmak istedim. Bakın, herhangi bir kitapçıya gittiğiniz zaman bakın ve bir 5 dakika bir vakit geçirin dediğimi daha iyi anlarsınız. Yani temel, buna çok takıldım bilmiyorum ama abi işin yazarsa En azından Türkçenin ya da kullandığın dil her neyse onun temel dil kurallarını bilmen gerekir. Bilmiyorsun ve bunu öğrenmeye de çalışmıyorsun ki birçok baskı geçmiş ve hala düzeltmemişsin. Demek ki sen bunu böyle öğrenmişsin. Ben de kalkıp zaten hiçbir tüketim alanının okurunu, tüketicisine bir şey demiyorum. Ben sadece bir okur olarak, dışarıdan bir göz olarak bunu belirtmek istedim. Fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, düzgün kitaplarla kalın efendim.